Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Denizbank MoneyGram para çekme işlemi nasıl yapılır? Bu soruya yanıt verip detaylı olarak aktarımını siz değerli izleyicilerimizle birlikte gerçekleştireceğiz. Hemen video içeriğimize başlayalım. MoneyGram ile size gelen parayı mı alacaksınız? En yakın Denizbank şubesine giderek MoneyGram alım formunu doldurmanız gerekiyor. Referans numarasını yazdınız. MoneyGram alım formunu kimliğinizle birlikte Denizbank yetkilisine verin. Denizbank yetkilisi tarafından onaylanan formun kopyasını ve paranızı teslim alabilirsiniz. Denizbank'ta hesabınız varsa açık denize giriş yaptıktan sonra para transferleri işlemi menüsünden MoneyGram para çekme yani para gönderme adımından da işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Yani bu şekilde Denizbank şubelerine giderek de MoneyGram'daki size gönderilen parayı kolaylıkla çekebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.